Anne babama güvenebilir miyim? Çocukların içten bir sevgiye, sağlıklı bir disipline ihtiyaçları vardır. İhmalkar ya da aşırı korumacı, reddedici ya da şımartıcı, tutarsızlık gösteren, sözlerini tutmayan, anne baba tartışmalarında taraf tutmaya zorlanan ya da alaycı ebeveynler. İşte bu tutumların hepsi çocuğu çok olumsuz etkiler. Çocuğun güvenlik ve doyum ihtiyaçları karşılanmazsa ne yazık ki düşmanlık duyguları gelişir. Bu duygusunu ebeveynine gösteremez çünkü korkar, ancak dış dünyaya bunu gösterir. Örnek olarak ihmal edilmiş bir çocuk ya da verdiği sözü tutmayan ebeveynle büyüyen bir çocuk, bazen öyle bazen böyle diyen, verdiği sözü tutmayan bir ebeveynle büyüyen çocuk, dış dünyayı aldatan, kötüye kullanan, haset eden, çıkarına göre davranan, yalan söyleyen olarak kabul eder. Kendisini de önemsiz, çaresiz ve terk edilmiş hisseder. Doğal olarak böyle bir çocukta kaygılar gelişmeye başlar. Aslında içinde hem kaygıyı büyütür hem de dış dünyaya karşı düşmanlığı büyütür. Peki ister istemez bu şekilde büyüyen, anne babası bu şekilde olan çocuklar ileride nasıl olurlar? İkinci olarak hayatın sorumluluğunu kendi üzerinden alacak bir eş bulmaya çalışır. Hayatını dar sınırlara hapsedecek bir eş arar. Güce ihtiyaç duyar, başkalarını kullanmak ve onlardan bir şey elde etmenin peşinde olur. Sosyal alanda göze çarpmaya ve aşırı saygınlığa karşı talepkar olur. Kişisel başarıya ve kişisel hayranlığa ilgi duyar. Kendine yetme ve özgürlük konusunda fazla abartıya gidebilir. Kusursuzluk ve mükemmelliğe fazla meyilli olabilir. Tüm bu saydığım şeyler, bu geniş yelpazede olabilecekler, çok farklı ebeveyn tutumları sonucu ortaya çıkma ihtimali olan durumlar. Yazık ki anne babanın yaptığı hatalar çocuğun hayatında telafi edilemez çok büyük sonuçlara neden olur. Şimdi çocuk anne babasına nasıl güvenmeli ya da nasıl bir anne babaya güven duyabilir? Anne babalık büyük bir sorumluluk ister ve bizim onlardan beklediklerimiz kadar onların da bizden bekledikleri çok önemlidir. Videomu izlediğin için teşekkürler. Eğer beğendiysen destek olmayı unutma. Hoşça kal.